Şu çocuk ne yapıyor ya? At yarışı mı oynuyor bu yaşta? Ya ne ebeveynler var. Ben çok üzülüyorum böyle çocukları görünce.
Sen üzülme Yaprak, ben... Şşt lan gel buraya lan.
Ben mi abi? Ben mi? Ne oldu ki? Tamam. Tamam geliyorum.
Şunu oynadığını anam baban görse kahrından ölür be. Esmerim çim pistte sıçar abisi. Burada mis gibi tepecik güzeli var. Ona basacaksın ya.
Tamam da at yarışı ol- oynadığın nereden çıktı? Ben at yarışı oynamıyorum ya. Telefon çekmiyor abi. Arkadaşımı aramaya çalışıyorum. Ulaşamadım sadece. Olay bu. E siz de bakınca yani ben biraz panikledim herhalde yani tam anlamadım.
Okeyde ara taş, ganyan'da kara taş. Bir daha görmeyeceğim. Al bunu. Bu da benden sana abi tavsiyesi. Hadi.
Okey de ara Ganyan'da kara mı? Ya abi ne diyorsunuz ya? Ben yani tamam. Eyvallah abi ne diyeyim yani.